Süper kahraman oyunları genelde hep kötü olur. Çünkü genelde aynı dönemden çıkmış bir filmin oyunu olur ve bu yüzden aceleye gelir. Bu olay ta ki D C çıkıp mükemmel bir seri çıkartana kadar böyle devam eder. Batman Arkham serisi sadece süper kahraman oyunları için değil, tüm oyun dünyası için çok önemli oyunlar. Çünkü aksiyon mekanikleri çok çok iyiydi. Ve ondan sonra çıkan çoğu aksiyon oyunu da o mekanikleri birebir yapmaya çalıştı. Ve tüm bu tüm bu olaylar yaşanırken Marvel hala The Amazing Spider-Man iki filminin oyunu yapmaya çalışıyordu. Ama E üç iki bin on altıda her şey değişecekti. Sony exclusive bir Spider-Man oyunu yaptığını duyurdu. Ve oyunu da Sunset Overdrive gibi bir oyunu yapan Insomniac Games geliştiriyordu. Cidden herkes çok heyecanlıydı. iki bin on sekizde oyun PlayStation dört özel olarak çıkışını yaptı. Oyunun çıkış süreciyle ilgili ön bilgimizi verdiğimize göre şimdi incelemeye geçebiliriz. Ve size şöyle diyeyim, çocukluğumdan beri büyük bir Spider-Man hayranı olarak söyleyebilirim ki bu oyun cidden çok iyi. Özellikle Spider hayranlarını çok mutlu edecek bir oyun var elimizde. Bu oyunu yapan firmanın Sunset Overdrive olduğunu söylemiştim değil mi? Bu yüzden parkur mekanikleri çok iyi. Oyunun cidden ana hikayesini bitirince öylesine gezinmek bile size çok, çok, çok fazla zevk veriyor. Spider-Man oyunlarının çoğu sizi Spider-Man gibi hissettirmeye uğraşır ve bu oyun bunu tam anlamıyla başarıyor. Havada web swinging yaparken Spider-Man'ın hareketlerine cidden kafa yormuş adamlar. Belli o. Çünkü hem, çünkü hem çok havalı hissettiriyor hem de çok tatmin edici hissettiriyor. Madem oynanıştan girdik, oynanıştan devam edelim. Hadi şimdi savaş mekaniklerinden bahsedelim. Videonun başında anlattığım gibi bu da baya baya Batman'e benziyor. Ama aynı zamanda farklı hissettiriyor. Çünkü Batman ona gelen vuruşları counterlarken Spider-Man dodge'luyor. Ondan sonra savaşlar oldukça akıcı ve keyifli. Savaşlar, ile, savaşlar ilerledikçe derinlik katabiliyorsunuz. Bu da iyi bir şey tabii ama ben hiç kullanmadım. Çünkü oyunu sadece vur, dodge, tekme kombosu yeterince keyifli. Bir de şu dövüş anında bir de, bir de şu konuşamadım. Dövüş anında efektif kullanabileceğiniz özel alanlardan bahsedelim. Ben cidden bunu da çok sevdim. Özellikle bazıları gizlilik bölümlerinde cidden çok işe yarıyor. Kötü olarak söyleyebileceğim bir şey ise vuruş hissiyatı çok iyi değil. Mesela Batman oyunlarındaki vurdu mu tatmin edicilik ne yazık ki yok. Şimdi Spider, şimdi oyunun biraz da hikaye, hikayesine geçelim. Büyük bir, tekrar söylüyorum, büyük bir Spider-Man hayranı olarak söyleyebilirim ki hikaye de çok iyi. Bir kere zaten oyunun Peter Parker çok iyi yazılmış ve tam benim sevdiğim olgunlukta. Benim için Spider-Man'in en önemli tarafı her zaman Peter'dır. Bu oyunda da Peter ağırlık vermeleri hoşuma gitti. Ama Peter'la oynadığımız çoğu sekans bayağı yürüme simülasyonu ve sıkıcı gibi. Zaten oyunda Spider-Man dışındaki çoğu karakterin bölümleri sıkıcı.
Bayağı sıkıcı. Neyse ben senaryo diyordum. Dağıttım ben. Dediğim gibi olay örgüsü cidden çok iyi yazılmış. Özellikle oyunun sonu o kadar duygusal, o kadar iyi yazılmış ki cidden bir Spider-Man filmi izliyorsunuz havası veriyor. Şimdi bakın spoiler uyarısı geliyor. Spoiler geliyor. Bu oyunun villain'ı Doktor Otto Octavius. Ve gerçekten Peter ile Otto'nun arasındaki bağı iyi işliyor. Bu bağ iyi işlerse de karakterin kendisinin pek de iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani Otto çizgi romanlarda da süper bir karakter değildi ama burada da değil. Ama dediğim gibi Insomniac Spider-Man evrenini bu oyunda gayet iyi işlemiş. Evet, ben bu oyuna bayılsam da birkaç sıkıntısı var. Mesela oyunda çok gereksiz sadece yürüdüğümüz sekanslar var. Bayağı uzatılmış ve gereksiz sekanslar. Hikayeye zerre katkı sağlamayan boş ve dediğim gibi uzatılmış sekanslar. Bir de yan görevler cidden çok vasat. Birkaç tane bakmaya değer var ama diğerleri sadece at, at ve gel mantığında yapılmış ve sıkıcı. Ama bunu nasıl telafi ediyor? Kostümler tabii ki. Birçok farklı çeşit çeşit kostüm var. Oyunda zaten e, konuşamadım. Oyunda zaten ikinci, ikinci oyunda zaten bu kostüm içinde bokunu çıkartıyorlar. Neyse. Sanırım bu oyun için aklımdaki her şeyi şu anda söyledim. Benim oyuna puanım sekiz buçuk. Cidden bayıldığım bir oyun. Bir, bir Spider-Man hayranı olarak. Şimdi oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Bu kanalda başka bir videoda gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.